Doktor Metin Özkan, cildiye uzmanıyım. Ee, bugün egzamalardan kısaca bahsetmek istiyorum. Özellikle e, soğuk havalarda cildin kurumasıyla, malum korona salgını nedeniyle aldığımız e, tedbirler çerçevesinde el yıkama sıklığının artışı, dezenfektan kullanımı gibi e, tedbirler nedeniyle cildi kurutan, tahriş eden e, bazı durumların artışına bağlı egzama sıklığında artış var. Egzamalar deride pullanma, kızarıklık, yanma ile seyreden inflamatuar bir hastalıktır. Çok sayıda farklı türü vardır. Ee, en çok kar- e, karşılaştığımız temasa bağlı gelişen egzamalardır. Alerjik kökenli veya irritan kökenli. El yıkama sıklığı çok fazla olması, deterjan kullanımının ve temizlik maddelerinin fazla e, kullanılmasına yönelik alacağımız basit tedbirler, e, cildi kurutmayan, tahriş etmeyen, deterjan içeriği az olan e, sabunlar ve temizleyiciler kullanmak. Bunun yanı sıra yıkama sonrası cildimize tatbik edeceğimiz nemlendirici kremleri günde üç kere beş kere yıkama sonrası sürekli kullanmak. Özellikle de, deterjan kullanımı sonrası e, nemlendirici kremleri tatbik etmek büyük ölçüde tahrişi azaltacağı için, cildi kuvvetlendireceği için egzama sıklığını azaltacaktır. Hastaneye gelme ihtiyacını azaltacaktır diye düşünüyorum.